ESMÂ BİNT UMEYS radıyallahu anha. Esmâ bint Umeys, hicretin yedinci yılında miladi altı yüz yirmi sekizde kocasıyla birlikte Habeşistan'dan Medine'ye gelmiştir. Hazreti Esma radıyallahu anha, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hanımlarını sık sık ziyaret eder, onların sohbetinde bulunurdu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin zevcelerinden Hazreti Hafsa'yı ziyarete geldiği bir gün Hazreti Ömer de kızı Hafsa'yı görmeye gelmişti. Hazreti Ömer, kim bu kadın diye sormuş. Hazreti Hafsa onun Esmâ bint Umeys olduğunu söyleyince Esma'ya dönüp, şu deniz yoluyla Habeşistan'a giden kadın mı demişti. Hazreti Esma evet diye cevap verince Hazreti Ömer, biz Medine'ye sizden önce hicret ettik. Bu yüzden Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme sizden daha yakınız demişti. Hazreti Esma, hayır, Allah'a yemin ederim ki siz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanındaydınız. O aç olanınızı doyuruyor, cahil olanınıza öğüt veriyordu. Oysa biz Habeşistan'da çok uzakta ve bizden hoşlanılmayan bir yerdeydik. Bunu sadece Allah ve Resulü için yaptık. Hazreti Esma, yemin ederim ki senin bu söylediklerini Resulullah'a iletene kadar bir şey yiyip içmeyeceğim. Vallahi biz eziyet görüyor ve korku içinde yaşıyorduk. Senin bu sözlerini yalan katmadan, hiç saptırmadan ve bir şey ilave etmeden olduğu gibi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme bildireceğim diye ekledi. Olayı Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme taşımak isteyen Hazreti Esma, Resulullah gelir gelmez Hazreti Ömer'in sözlerini aktardı. Allah Resulü Esma'ya dönüp sen ona ne dedin diye sordu. Hazreti Esma neler söylediğini anlattı. Bunun üzerine Resulullah nihayet yüreğine su serpen şu cümleleri söyledi. O bana sizden daha yakın değildir. O ve arkadaşları bir kere hicret ettiler. Siz ise ey gemi halkı iki kere hicret ettiniz. Esma hayatta duyacağı en güzel şeyi duymuştu. Bu sözler hem onu hem de tüm Habeşistan muhacirlerini bu dünyada en çok sevindiren sözlerdi. Habeşistan muhacirleri gruplar halinde bu hadisi Hazreti Esma'dan dinlemeye geliyorlardı. Bu olaydan sonra iki hicret sahibi lakabıyla anılmaya başlandı. Teyze anne konumundadır. Allah Resulü ashabın bazen küçük çaplı da olsa kendi aralarında yaşadıkları ihtilaflarına şahit olur ve büyük bir âlicenaplık göstererek tartışmanın büyümesini önlerdi. Nitekim onun en yakınında yer alan arkadaşlarından Hazreti Ali, Cafer ve Zeyd'den her biri kaza umresi sonrasında Mekke'den Medine'ye getirilen Hazreti Hamza'nın kızı Ümame'nin himayesine kendisini ehli görmekteydi.
Neticede onun kimin himayesinde kalması gerektiği konusunda tartışmışlar ve davayı Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme taşımışlardı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onları tek tek dinledikten sonra sırasıyla Hazreti Zeyd'e sen benim dostumsun, bu kızın da dostusun. Hazreti Ali'ye sen benim kardeşim ve dostumsun. Cafer'e ise sen de hem bedenen hem de ahlaken bana benziyorsun demiş ve her birine ayrı ayrı iltifat ederek gönüllerini almıştı. Sonuçta Ümame'yi teyze anne konumundadır diyerek Cafer'in eşi olan teyzesi Esmâ bint Umeys'e vermişti. İslam tarihinde ilk tabut uygulaması. İslam öncesi Hicaz kültüründe gelini süsleyerek düğüne hazırlayan ve bu konuda mahir olan hanımlar vardı. Aynı zamanda damat ve gelinin evlilik hayatına dair bilgilendirilmesi için danışmanlık görevi üstlenen kimseler de bulunmaktaydı. Kültürümüzde halen yaşatılan ve hanım için gelin yengesi, erkek için sadıç ismi verilen bu gelenek evli olan yakınlar tarafından sürdürülmektedir. Bütün bunlar dinin ve ahlakın öngördüğü bir aile yuvasının kurulması ve bilhassa evlilikle ilgili helal ve haram gibi hususların öğretilmesi konusunda yol gösterici ve öğretici uygulama biçimleri olarak kabul edilebilir. Hazreti Ali ile evlendiğinde Hazreti Fatma'ya Esmâ bint Umeys yengelik yapmıştır. Hazreti Fatma'nın her an yanında olan Hazreti Esma, onun dünyadaki son isteğini de yerine getirmiştir. Bir gün Hazreti Fatma, kadın cenazelerinin erkeklerinki gibi üzerine örtülen bir kefenle sarılmış olarak herkesin gözü önünde bulunmasından rahatsız olduğunu Esmâ bint Umeys'e söylemiştir. Esma da ona Habeşistan'da cenazelerin tabut içinde taşındığını anlatmış, bunun üzerine Hazreti Fatıma kendi cenazesinin de böyle taşınmasını vasiyet etmiştir. Hazreti Fatıma'nın cenazesi Esma bin Umeys'in tarifi üzerine yapılan tabutla taşınmıştır. Peygamberimizin eşlerinden Zeyd bin Cahş'ın da tabutunu Esmâ bint Umeys yapmıştır. Böylelikle Hazreti Esma, Habeşistanlıların kapalı tabut uygulamalarını Arap Yarımadası'na taşımıştır. Cenaze evine yemek götürme uygulaması. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem döneminde Medine'de mahareti ile bilinen Habeşistan muhaciri Umeys kızı Esma, deri tabaklaştırarak aile geçimine de katkıda bulunuyordu. O şöyle nakleder. Hazreti Cafer radıyallahu anh ve arkadaşlarının şehit oldukları gün sabah uyandım. Ben kırk deri tabaklamış ve hamurumu yoğurmuştum.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yanıma geldi, bana, "Ey Esma, Cafer'in çocukları nerede? Beni onların yanına götür" buyurdu. Ben de kendisini onların yanına götürdüm. Çocukları bağrına basıp öptü ve kokladı. Gözlerinden yaşlar akmaya başladı. Ya Resulallah, babam, anam sana feda olsun. Seni ağlatan nedir? Yoksa sana Cafer ve arkadaşlarından acı bir haber mi erişti dedim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, evet, onlar bugün şehit oldular buyurdu. Ben kalkıp feryat-ı figan etmeye başladım. Kadınlar başıma toplandılar. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, ey Esma, sakın kötü ve uygunsuz sözler söyleme ve göğsünü de dövme buyurdu. Hazreti Esma'nın vesilesiyle en yakınını kaybedenlerin nasıl davranması gerektiği de nesilden nesile böylece aktarılmış oldu. Cafer bin Ebu Talib Mute Savaşı'nda şehit düştüğünde geriye üç yetim bırakmıştı. Bunlardan biri de Abdullah bin Cafer idi. Hazreti Abdullah, Resulullah benim ve kardeşimin başımızı okşarken ben onun yüzüne bakıyordum. Mübarek gözlerinden süzülen yaşlar sakalından damlıyordu. Ey Allah'ım! Cafer hiç şüphesiz sevabın en güzeline kavuştu. Sen onun nesli içinde kulların arasından babasına en iyi halef olacak evlat ihsan eyle diye dua etti. Sonra Resulullah kalkıp evine gitti. Kızı Hazreti Fatıma'nın yanına vardı. Hazreti Fatıma, vah amcacığım diyerek ağlıyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona, ağlayan Cafer gibisine ağlasın buyurdu. Sonra da Cafer ailesi için yemek yapın. Onlar bugün başlarının derdiyle, kaybettikleri aile büyüklerinin acısıyla uğraşıyorlar buyurdu. Üç gün Hazreti Cafer'in ev halkına yemek yapılıp yedirildi. İslam tarihinde cenaze evine gönderilen ilk yemeğin bu olduğu rivayet edilir. Hazreti Esma'nın oğlu Abdullah bin Cafer şöyle anlatır. Allah Resulü Cafer ailesine üçüncü gün gelip artık kardeşim için ağlamayın buyurdu. Sonra kardeşimin çocuklarını bana getirin dedi. Bizi Resulullah'a götürdüler. Birer kuş yavrusu gibiydik. Allah Resulü bana berberi çağırın buyurdu ve bizi tıraş ettirdi. Hazreti Peygamber bu çocukların iyice zayıflamış olduklarını görünce Esma'ya bir ihtiyaçlarının olup olmadığını sordu. Bunun üzerine Hazreti Esma, hayır, bir ihtiyaçları yok. Ancak onlara çabuk nazar değiyor dedi. Rahmet elçisi de öyleyse onlara rukiye yap, oku deyince Hazreti Esma bunu yapması için Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme ricada bulundu. Fakat Allah Resulü Esma'dan çocuklarına kendisinin okumasını istedi.
Esmâ bint Umeys asırlar ötesine imanıyla, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme duyduğu muhabbetiyle, onun sözlerine olan bağlılığı ile, cesaretiyle, sabır ve metanetiyle örnek olmuştur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek sözlerinden altmış kadarı Hazreti Esma'nın ağzından, satırlardan sadırlara bizlere ulaşmıştır. Esmâ bint Umeys'ten rivayet edilen altmış hadisten biri Sahih-i Buhari'de yer almıştır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Hazreti Esma'ya öğrettiği dua. Sevgili Peygamberimiz sıkıntılı ve kederli zamanlarında okunması için Esma'ya bir dua öğretmişti. Bu dua Allah ve Resulü'nün izinden giden, bu yolda kahrı da lütfu da hoş gören tüm esmaların arkadaşı olacak nitelikteydi. Benim Rabbim Allah'tır. Ona hiçbir şeyi ortak koşmam. Cafer bin Ebu Talib Mute Savaşı'nda şehit olunca Hazreti Esma Hazreti Ebu Bekir'le evlendi. Bu evlilikten veda haccına giderken yolda dünyaya getirdiği Muhammed doğdu. Hazreti Peygamber hanımların sosyal hayata rahat katılabilmeleri, hem erkeklerin hem de hanımların huzurlarını bozacak, onları itham altında bırakacak olayların yaşanmaması için bir takım tedbir ve düzenlemeler getirmişti. Bu düzenlemelerden biri, bir kadın ve erkeğin başkalarının görüş alanından uzak bir yerde baş başa kalmalarının yasaklanmasıydı. Bu yasağın getirilmesi Esmâ bint Umeys ile eşi Hazreti Ebubekir arasında geçen bir olay neticesinde olmuştu. Haşimoğullarından birkaç kişi Hazreti Ebubekir'in evde olmadığı bir sırada onu ziyarete gelmişti. Hazreti Esma evde yalnızdı ama misafirlerini geri çevirmedi, içeri buyur etti. Bir müddet sonra eve gelen Hazreti Ebubekir, eşinin evde bir grup adamla oturduğunu görünce bir hayli rahatsız oldu. Yaşadığı rahatsızlığı Resulullah'a iletti. Allah Resulü o gün minbere çıkarak ashabına şöyle seslendi. Bugünden sonra hiç kimse beraberinde bir ya da iki kişi olmadığı takdirde kocası evde olmayan bir kadının yanına girmesin. Esmâ bint Umeys radıyallahu anha Mekke'de doğmuştur. Babası Umeys bin Mabed ve annesi Hind Havle bin Avf'tır. Annesi ünlü damatlara sahip olmakla tanınmış bir sahabidir. Hazreti Esma'nın on veya dokuz kız kardeşi vardır. Hepsi Müslüman olmuştur. İki cihan güneşi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onlara imanlı kız kardeşler diye iltifatta bulunmuştur.
Hazreti Esma Efendimizin baldızıdır. Ablası Meymune bint Haris ile Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem evlenmişlerdir. Ablalarından Ümmül Fazl Lübabe bin Haris, Hazreti Abbas'la Selma Sülma bin Umeys, Hazreti Hamza ile evlenmiştir. Hazreti Esma radıyallahu anh da Hazreti Cafer radıyallahu anh ile nikahlanmıştır. Mute Savaşı'ndaki kahramanlığı dillere destan olup, orada şehadetinden sonra Cafer-i Tayyar, uçan Cafer sıfatı ile anılan Hazreti Cafer, Hazreti Ali'nin abisi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ise amcasının oğludur. O da İslam'a ilk girenlerdendir. Cömertliği, hitabeti, güzel konuşması ve cesaretiyle tanınmış bir sahabidir. Esma bin Umeys'in Hazreti Peygamber Darül Erkam'a girmeden önce Müslüman olup ona biat ettiği kaydedilmektedir. Hazreti Esma, kocası Cafer bin Ebu Talip'le oldukça zor ve meşakkatli geçen deniz yolculuğuyla Habeşistan'a hicret eden on altı hanımdan birisi olmuştur. Habeşistan'da oğulları Abdullah dünyaya gelmiştir. Abdullah orada doğan ilk Müslüman olarak kabul edilmiştir. Muhammed ve Avn adlı çocukları da burada dünyaya gelmiştir. Selam ve dua ile hoşça kalın.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.